Bırakın Allah aşkına ya. Yelda Hanım ta oradan buraya kadar sizi yemeğe davet etmeye mi gelecek? Telefonu var, şeyi var. Siz yine kesin bir şey satacaksınız ona değil mi?
Yok oğlum ne satacağız ya? E, dünürümüz kalkmış gelmiş. Kadına niye geldin mi diyeceğiz?
He sana yalan borcumuz var ya. İyi ki bir kere şey ettik. Bırak ana gitmeyelim, bu da Muhsin Baba'ya mahcup olsun.
Ya abicim şimdi bak Muhsin amca böyle dört kollu turizmle öbür tarafa bir gitti geldi ya. E kadın da doğal olarak bunun suyuna gitmeye çalışıyor işte. Alt tarafı bir yemeğe gideceğiz ya, olacak bitecek ne var bunda?
Bana bak sen evde iyice karnını doyurup geleceksin. Sonra aç köpek gibi bütün yemeklere saldırıyorsun.
Aha bana diyene bak ya. Düğünde böyle o çekirdekli ekmeklerin böyle içini kopara kopara böyle salataya eliyle banan ben miydim? Ha?
Sen dua et evdeki gibi kaseyi kafasına dikmedi. <laughs>
Nazmiye sen de tabağını çok dolduruyorsun kızım ya. Evde öyle yapmıyorsun, orada da yapma olur mu?
He en azından sen gibi yeşil zeytin çekirdeğini tıp öyle elime tükürüp de kenara koymuyorum.
Kız ne yapayım? Müzede mi sergileyeceğim? Tabii ki avucuma bırakacağım.
Ya tamam üstün. Allah Allah. Nazmiye sen sabahtan akşama kadar pasta börek pişiren insanlar izliyorsun. Sen bize işte öğret ne yapılır, nasıl yenir, nasıl edilir değil mi anne?
He.
Yani ben kendim için değil de kardeşimiz mahcup olmasın.
Biliyorum biliyorum bakın şimdi ortaya konan salatayı çatallamayacaksınız tamam mı? Kaseler var ya küçük küçük onlara koyacaksınız salatayı oradan yiyeceksiniz.
Ana. Ya ulan ben de diyorum hep zaten çorbayı içtik bunu niye getirdiler buraya ya? Bak görüyor musun? Her gün yeni bir bilgi.
He. Çatalı sollan, bıçağı sağlan kullanacaksınız. Sana ekstra bir bilgi, bıçakla keseceksin. Çatalın kenarıyla böyle eti meti kesmek yok.
Ha yenge ha, ha. Bunları bana yazın isterseniz unuturum ya ben.
Lan dinlesene yengeni.
Dinliyoruz abi ya.
Ha bu arada bilmediğiniz bir yemek olursa bana bakın, aynısını yapın tamam mı?
Ha yenge ha. Tamam bu da aklımda.
Şimdi bu kuyuyu sana neden veriyorum anlatacağım. Onu da anlatacağım.
E bir zahmet.
Önce kısa bir hatırlatma yapayım. Hani şu konserine bilet bulamadığın şu grup vardı ya, ben de sana gidebilmen için bir bilet ayarlamıştım.
Anladığım kadarıyla bana borçlusun diyorsun yani.
Demekle kalmıyorum. Bu borcu kapatma fırsatı sunuyorum sana.
Balık tamam. Ne istersen yapacağım. Ama dilim damağım kurudu ya. İçecek bir şeyler getirir misin? Şöyle buzlu çay falan varsa mesela.
Tabii tabii var, olmaz mı? Yalnız acele etmemiz lazım. Vakit kısıtlı. Getiriyorum.
Merhaba.
Senden çok iyi performans bekliyorum bu gece. Ça
Ben de aptal gibi sürpriz yapayım falan diye uğraşıyorum.
Aa Gonca nasıl göründüğünü biliyorum ama hiç alakası yok. Ee...
Hiçbir zaman göründüğü gibi değil zaten.
Ya Gonca saçmalama yani böyle bir şey yapacak olsam eve mi çağırırım sence? Bir dinle, bir dinle beni bir.
Ben bu çiçeği bulmak için sabahtan beri İstanbul'un her yerine yürüdüm. Sadece üç tane varmış. İyi bakarsın ona, tamam mı? Sularsın falan.
Ya Gonca...
Bırak.
Ups.
Bu evde yuva hissi yok. Annesini özleyen Volkan'ı da biliyorsam olsun ister. Çiçeğe de iyi bak adını sırık koydum.
E, anlatacak mısın?
Ya hiç vaktimiz de yok ki.
Evet, şimdi sizden tabaklarınızda birer biftek olduğunu düşünmenizi istiyorum. Ve aynen tarif ettiğim gibi kesin bakalım, hadi.
Kızım bari temsili bir ekmek koyaydın ya. Böyle havayı mı kesikleyeceğiz?
Ya Nazmiye ne bu böyle evcilik oynar gibi bak vallahi gülerim ben ha.
Anacığım ya buna kas hafızası deniyor. Şimdi sen böyle yapacaksın yapacaksın ondan sonra sen unutsan ellerini unutmayacak. Hadi.
Hangisi hangisiydi ya?
Bıçak sağlan, çatal sollan. Aha böyle bak.
Hı.
Heh, evet.
Ya bir durun Allah aşkına. Bırakın, bırakın. Bırakın bir. Herkes beni izlesin. Herkes beni izlesin.
Hı. Hı.
Hı. Hı. Serçe parmaklar havada. Dikkat. Hı?
Hı. Hı. Evet, bravo, bravo. Aferin.
Abiciğim, zat halinize rahatsızlık vermeyeceksem şayet tuzluğu uzatmanızı arzu edebilir miyim?
Ne kadar kibar bir beyefendi.
Tuzluk
Heh.
böyle anneciğim.
Bak yok istemem istemem dedin ama en iyi sen dinlemişsin dersi.
Tüh, ya yenge ya. Sen beni ne sandın ya? Erkut daha neler biliyor da siz farkında değilsiniz. Şşş.
Evet, hadi bakayım. Şimdi tekrar kesin. Hepinizi tek tek kontrol edeceğim. Hadi bakayım. Bakayım anne. Evet, doğru, güzel. Bakayım Buse'cim. Bravo anneciğim, çok iyi, aferin. Ee, hayatım pek olmuyor gibi o.
Böyle böyle değil. Yavaş, yavaş.
Heh. Bir, bir daha kes tam.
Ya sakin, eti dövmene gerek yok abicim. Biraz çaba, biraz çaba lütfen. Oraya bak, yemeğine bak.
Heh.
Tamam yeter, mundar ettin eti artık. At ağzına bir tane. Hmm. Hmm. Hmm.
Hmm.
Ee, bu ne be? Çocuk mu oynatıyorsunuz burada? Allah Allah. Ben demem öyle şayet mayet. Ayrıca serçe parmak falan da kaldırmam ben. Halay mı çekiyoruz, yemek mi yiyoruz ya? Bu da benim yıllardır kullandığım alet. Bunu kullanmayı da sizden öğrenecek değilim herhalde yani.
Ya kız utanmasın demedin mi Ayşe'nin evinde rezil olmayalım demedin mi?
Ya Nazmiye, Ayşe asıl biz böyle kibarlık yapıyoruz. Bizi böyle görünce utanır ya.
Üf, tamam yeter. Allah Allah. Bir şey söylediğime de pişman etmeyin beni be. Tamam. Gideriz, efendi gibi otururuz, efendi gibi kalkarız, adabımızla yemeğimizi yeriz. Kervan da yolda düzülür artık. Şöyle gerçek bir çay koyun da içelim be.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?